Evet, dikkat edilmesi gereken hususlar 14. numaradayız. Karavan nasıl yüklenir? Karavanın yüklenişle alakalı hususları gerçekten önemli. Bu konulara elimden geldiğince değinmeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir depodan başlayalım. Şimdi karavanınızın arkasında şurada kocaman bir deponuz var. Bu deponuz 60'a 195, yani şu an karavanınızın en büyük depolama alanı bagajınız. Bu koskocaman bagaj şu anlama gelmez. Burada kocaman bir bagajım var, ben burayı istediğim gibi yükleyebilirim anlamına gelmez. Çünkü karavanın arka kısmı dengeyi en çok bozan taraftır. Yani buraya aşırı bir yük yüklediğinizde karavan arkada şu şekilde sallanarak gelmeye başlar. Onun için çekme karavanlarda olabildiğince yük lastik, yani burası ve lastik önü dediğimiz şuradaki içerideki alana yüklenir. Ağır malzemeler falan koyacaksanız özellikle o bölümü seçmeyi alışkanlık haline getirin. Buradaki kocaman bagajınıza yükleri ağır bir şekilde yüklediğinizde yoldaki konforunuz azalacaktır ve o yolculuk size keyif vermeyecektir. Çünkü arkada sallanan ve kendi başına hareket etmeye çalışan bir karavan haline gelecektir. Bu sebepten dolayı olabildiğince yükünüzü orta ve orta ön kısma yüklemeniz lazım. Peki Eray, burada kocaman bagaj var, biz burayı nasıl kullanacağız, ne koyacağız derseniz zaten dışarıda kullanacağınız katlanır sandalye, katlanır masa gibi dışarıda lazım olacak malzemeleri buraya koyduğunuz andan itibaren zaten bu bölmeniz doluyor. Bu sebepten dolayı diğer malzemelerinizi de içeri koymanız gerekiyor. Zaten dışarıda kullandığınız malzemeleri şöyle bir göz gezdirdiğimizde hacimde büyük ama ağırlıkta hafif malzemeler oluyor. Seçerken de bu şekilde seçerseniz bagajınızı daha etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında buyurun içeriye geçelim. Yükleme ile alakalı içeride birkaç bir şey diyeceğim. Evet, zaten bagaja koymanız gereken malzemeleri ve nasıl koymanız gerektiğini elimden geldiğince anlattım. Ama karavan içerisinde de seçeceğiniz, kullanacağınız, taşıyacağınız malzemeleri özellikle kullanışlı, uzun ömürlü ve sağlam ürünler seçmenizde fayda var. Tabii en önemlisi de hafif olması ve yer kaplamaması. Bunları seçtiğiniz takdirde karavan içerisinde de daha konforlu bir yaşam elde edeceksiniz. Unutmayın, bir ürünün büyüklüğü ve çokluğu çok doğru bir hareket değil karavanda. Sonuçta siz bu karavanda minimalist yaşama odaklanmanız gerekiyor. Ne kadar minimalist yaşam o kadar keyifli karavancılık, unutmayın. Çünkü şöyle bir durum var. Ben kendi yaşadığımdan örnek veriyorum. Hiç unutmuyorum. İlk kampıma gittiğimde karavanıma o kadar çok malzeme almıştım ki bir eşyayı bulup aralarından çıkartmak benim için çok zor hale gelmişti ve karavanım çok ağırlaşmıştı ve gereksiz o kadar çok malzemem vardı ki bunların arasından diğerlerini çıkartmak ve o büyük eşyaları kullanırken beni yordu. Ve ben bu olaya bunları yaşadıkça gördüm ve bunun doğru olmadığını kendim anladım. Ve daha sonra eşimle şöyle bir konuşma geçti. Üçüncü kampımızdı, hiç unutmuyorum. Üçüncü kampımızdan döndüğümüzde Şöyle bir konuşma geçti aramızda. Ya biz bu eşyaların çoğunu kullanmadık. Yani 3 kamp boyunca kullanmadığım tüm eşyalar bizim için fazlalıktı. Ve o gün şu kararı aldık. Dedik ya ne kullanmadıysak bu 3 kampta kullanmadığımız her şeyi aşağı indirelim. Ve karavanda kullanmadığımız tüm malzemeleri aşağı indirdik. Ve ondan sonraki ilk kampımda ben karavancılıktan keyif almaya başladım. Çünkü gerçekten de bunu yaşadığınızda anlayacaksınız. Ne kadar az malzeme o kadar konforlu kamp ya da o kadar konforlu tatil. Emin olun bir sürü malzemeniz olması sizi karavancılıkta konuyu zirveye getireceğiniz anlamına gelmez. Bu malzemeleri aldınız. Anlattım işte. Hafif, kullanışlı, küçük, yer kaplamayan ürünlerle karavanınızı donattınız ve her şeyi yerli yerine yerleştirdiniz. Ama karavanınızda bir malzeme taşımanız gerekiyor. Bu malzeme ağır bir malzeme ise kesinlikle bu masayı indirdikten sonra orta bölüme önünü ve arkasını destekleyin ki sağa sola çarpmasın, lambirileri zarar vermesin ya da ahşabınıza bir zarar vermesin diye etrafını besleyin. Ama ya yok ben bir şey taşımayacağım, normal yerleşmem gereken eşyalarımı, işte elbiselerimi yerleştirdim, diğer elbiselerimi yerleştirdim, işte ne bileyim battaniyemi, yastığımı bir tane yatağın altına koydum. Gerekli her şeyi yerine yerleştirdiğinizde karavanın öyle bir dağıtmalısınız ki bu malzemenizi, yani eşit miktarda, yani ne çok fazla ağırlığı sağ öne ne çok miktarda ağırlığı arkaya değil, olabildiğince böyle karavanınızın içerisine dağıtmalısınız. Ön tüplüğünüze, bagajınızın altına, mutfağınızın üstüne, dolaplarınızın üstüne. Bunları dağıttığınız takdirde karavanınız yolda çok daha konforlu bir şekilde gidecektir. Bu sebepten dolayı da daha güzel ve daha keyifli yolculuklarınız olacaktır. Bunun dışında bir iki husus daha var. Bunu da dışarıda anlatmak istiyorum. Evet, karavanınızı yerleştirdiniz. Artık yolculuğa hazırsınız ama doğru yerleştirdiğinizi nasıl anlarsınız? Bu söylediğim maddeleri uyguladınız. Daha sonra karavanınızın ayakları, işte kapalı ayaklarımız ve şu an örnek veriyorum, karavanı yüklü bir şekilde durduk yere bu şekilde kıçının üzerine devriliyorsa karavan, bilin ki ağırlık merkeziniz arkada. Yani arkaya çok fazla ağırlık vermişsiniz. Bu sebepten dolayı sizin bir yanlışınız var. Bu yükü tekrar orta ve orta ön tarafa doğru bir şekilde dağıtmanız gerekiyor. Karavanınız ayakları kapalıyken bu şekilde şahlanıyorsa demek ki dağılımınız arka odaklı ve doğru bir hareket değil. Peki başka bir yanlış ne olabilir? Karavanınızı geldiniz, arabanıza bağlayacaksınız. Bunu kaldırmaya çalışıyorsunuz ama burası kalkmıyor. Neden kalkmıyor? Çünkü siz karavanınızı ön merkezli bir şekilde doldurmuşsunuz. Yani malzemenizi o kadar öne almışsınız ki Çünkü çeki demirine basması gereken ağırlıktan çok daha fazla çeki demirine ağırlık basacak şekilde dağıtmışsınız. Ya tüplüğünüze fazla malzeme koymuşsunuz ya yatağınızın altındaki bazaların altına çok fazla malzeme koyduğunuz için buradaki çeki okunuz artık kalkmıyor. Çünkü yanlış bir şekilde yerleştirdiniz. Onun için tekrar karavanınızın içerisine girip ya tüplüğünüzdeki ya karavanınızın içindeki malzemelerinizi doğru bir şekilde dağıtmanız gerekiyor. Yani doğru olan ne? Kaldırdığımda karavanın kıçın üstüne devrilmeyecek ve çeki okunu da rahat bir şekilde kaldırabileceğim ki yolda, uzun yolda keyifli bir şekilde karavanımı çekebileyim, konforlu bir yolculuk yapayım. Bunu çeki okunuza bağladığınızda, yani şu da doğru bir hareket değil. Evet, karavanınız kıçınızın üstüne devrilmiyor, yani şaha kalkmıyor ama çeki okunuzda da bir ağırlık olmaması doğru bir hareket değil. Burada da bir 30-35 kiloluk bir ağırlık olması lazım. Yani çeki demirinize de bir ağırlık basmalı ki yolda karavan doğru bir şekilde sizi takip etsin, ilerlesin. Bunları bu şekilde düzgün yaptığınız takdirde yolculukla alakalı ve yüklemeyle alakalı hiçbir probleminiz olmayacak. Çoğu müşterimizin yaptığı bir hatadan bahsetmek istiyorum. Tüplüğümüz en önde olduğu için tüplüğe gereğinden fazla malzeme koymak çeki okuna olan ağırlığı arttırır. O sebepten dolayı tüplüğümüze de gereğinden fazla malzeme koymamamız gerekiyor. Hatta bir müşterimize hiç unutmuyorum. İçerisine ağzına kadar odun doldurmuş, kömür dolduranlar, bir sürü malzemeyle dolduranlar oluyor. Bu sefer çeki okunuza gelen ağırlığı aşırı bir şekilde arttırdığı için bu da uzun süreli kullanımlarda çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Ve buradaki kaplin dediğimiz bölüm için de çok doğru bir hareket değil. Onun için yine en başta söylediğim gibi ağırlığı dağıtmanız ve çeki okuna gelen ağırlığı hesaplamanız gerekmekte. Bunu doğru bir şekilde yerleştirdiğinizde gerçekten sizin için doğru bir hareket olacak. Bununla alakalı YouTube'da karavan kazaları ve karavan nasıl yüklenir tarzında diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bunları izlediğiniz takdirde bu maddeyi tam anlamıyla doğru bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Bu maddemiz de bitti. Şu an 15. maddeye geçiyoruz.